Elazığ'ın Maden ilçesinde tepenin yamacında bulunan ve çöp arabasının girmediği sokaklardaki çöpler 9 yıldır Maden Belediyesi'nin bünyesine kadrolu olarak alınan eşekler tarafından toplanıyor. Geçmişi milattan önce 2000'li yıllara kadar uzanan ve pek çok medeniyete ev sahipliği yapan Maden'de sokakların dar ve merdivenli olması nedeniyle yük taşımada eşekler önemli bir yere sahip.
Maden ilçesinde yollar yokuş olduğu için çöpler çöp arabasıyla değil de eşeklerle toplanmak zorunda kalıyor.
Maden Belediyesi de uzun yıllardır araçların giremediği sokaklardan çöpleri sırtlarına kovalar bağlanan eşekler yardımıyla topluyor.
Arabanın giremediği yerlere hayvanlarla giriyor çıkıyoruz. İşte buradan alıp götürüp araba girdiği yere konteynere, çok konteynerimiz var, oraya dolduruyoruz. Oradan da araba gelip alıyor.
Peki abi zor oluyor mu?
Ara sıra zor, ara sıra kolay yani. Zor yani, kolay değil o kadar.
9 yıldır çöpler kamu mesaisine göre toplanıyor, eşekler daha sonra istirahate gönderiliyor.
Peki abi mesainiz kaçta başlıyor Katran'la birlikte?
7.30'da başlıyor, 4.30'da bitiyor.
6 eşeğin bulunduğu madende 2 eşek geçtiğimiz yıl emekli olurken 9 yıldır belediye personeli Mehmet Üzek'le birlikte mesai yapan Katran isimli eşek de yaşı gelince emekli olacak.
Arkadaşlar da daha var. Daha biz her mahallede birer tane hayvancıyım.
Kaç tane eşek var?
Toplam 6 tane var. 2 tane emekli oldu. 4 tane kaldı.
Yani bunlar böyle yıllardır devam edecek değil mi?
Heh. Burada devam edecek. Eğer bir yol mol olmasa mahallede böyle devam edecek.
Emekli olan eşekler yine belediyeye ait ahırlarda emekliliklerinin tadını çıkarıyor.